Ağzımızdan çıkan şey kaderimize dönüşeceği için lütfen cümlelerimizi olumlu kullanalım. Yani mesela şu çocuk benim ömrümü çürüttü cümlesini ya da bu beni öldürdü cümlesini, ben şunu hatırlıyorum. Ben çocukken köyümüzde bir hanım vardı, oğlunu çok seviyordu. Haşa tapar derecesinde oğlunu severdi. Hep şunu derdi: oğlumun mürüvvetini gördükten sonra ölsem de gam yemem. Gerçekten oğlunu evlendirdikten sonra ağır hastalandı ve öldü. Çok yaygın bir şey. Niye öyle söylüyor insanlar? Neden söylüyor? Ne gereği var? Siz Allah'ın kaderini neden sınırlandırıyorsun? Allah'ın rahmeti çok engin. Allah'ım bana her şeyi ver. Bana hayırlı sağlık ver. Bana ömür ver. Bana hayırlı evlat ver. Hepsinin sevincini yaşat. En hayırlı günümde sana geleyim. Yani şunu yapınca ölsem de gam yemem. Şunu yapınca şu dert beni mahvetti. Olumsuz cümle kurmayalım. Peygamber Efendimiz'in ağzından asla böyle bir şey çıkmamıştır. Sünnet-i seniyeye bağlı kalmanın işaretlerinden birisi de gündelik hayatta olumsuz cümleler kurmamak.